Ülkemizde mülteciler kalmalı mı, gitmeli mi?
Bence yeteri kadar kaldılar, gitmeleri lazım.
Peki neden?
Ee, girenlerin, buraya gelenlerin hiçbir vasıflarını, yani şöyle söyleyeyim, hangi vasıfta olduklarını kimse bilmiyor. Adreslerini kimse bilmiyor. Kaç kişi hangi evde kaldıkları bilinmiyor. Anlatabiliyor muyum? Ee, normal yerli halkları çok rahatsız ediyorlar. Çok rahatsız ediyor. Ben de burada e, bazen rastlıyorum. E, şimdi buna halk cevap verse karışıklık çıkacak. Halk, halk cevap vermezse, mesela e, videoda izledim ben. Tır polisler tarafından çevirmiş, dört tane polis. Yani trafik kontrol şeyinde tırın yan tarafında branda bir açıldı. Sürü halinde dağıldılar araziye. Dört tane polis kaç kişi yakalayacak?
Ama lütfen araya girmek istiyorum burada. Siz kaçaklardan, kaçak girenlerden bahsediyorsunuz. Beyefendi mültecilerden bahsediyor. Aradaki farkı görelim.
Yani kaçak ve mülteci farklı yani. Mülteci en azından savaştan kaçıp ülkemize sığınan insanlardan.
Peki on, on, onların hepsinin adresleri, yerleri, meslekleri belli mi?
Mülteci onlar. Ben öyle anladım. Bir de kaçak girenler var.
Çoğu mesela örnek vereyim Suriyeliler de dahil ve Türk vatandaşlığı verildi bunlara. Peki bunlara ne düşünüyorsunuz siz?
Ben ona karşıyım. Türk vatandaşı.
Oy da kullanabiliyorlar bizim yani ülkemizde olacak şeyleri de yapabiliyorlar yani.
Şimdi neye göre oy kullanacak? Neye göre? Türkiye'nin geçmişini biliyor mu? Siyasetini biliyor mu? Siyasetçiler neler yaptığını biliyor mu? Ekonomiden haberi var mı? Her şeyi hazır buluyorlar şimdi burada. Öyle değil mi? Her şeyi hazır bulduklarında onun vereceği karar doğru mu? Yani Türkiye'nin geleceğini Türkiye'nin öz vatandaşları şey yapması lazım. Hiç.
Ama Türk vatandaşlığı verildiyse
Evet. Ama neye göre verildi bakın.
neye göre verildi? Şimdi diyelim bir mülteci on bir sene burada kaldı. on bir sene sonra dünyanın her yerinde bazı haklar tanınıyor. Bizim de verme mültecilere lütfen. Mültecilere.
Şimdi mülteciler de kaç...
Kaçaklardan bahsetmiyoruz, mültecilerden. Türk vatandaşlığı verildiyse kanunlarda bunun da yeri vardır.
Peki ben size ben size şunu sorayım. Bir karşılıklı artık şey yapıyor, atışıyoruz herhalde.
Yok, biz çok memnunuz bu durumdan, hiç problem değil.
Şimdi e, bir zamanlar mayınları topladılar. Niye topladılar dediklerinde işte o bölgedeki arazi uzun yıllar ekilmemiş. Dolayısıyla çok verim alınacak. Sanki Türkiye'nin her tarafı ekildi, bir oralar kaldıydı. Onları topla önce toplatılırken İsrail'e verilecekti. Sonra bizim kaçakçılar dedi ki biz onlardan daha ucuza toplarız ve bu, bu yerleri ezbere biliyoruz. Mayınları da çok iyi biliyoruz. Biz toplayalım, parayı onlara vereceğinize bize verilsin şeklinde bir yorum. Sonuç ne oldu? Pek takip edemedim. Ama yıllar önce, yıllar önce bunun temeli atıldı. Şimdi kaç metre? üç metrelik duvarlar var değil mi? üç metre mi? dört metre mi? Videolarda gösteriyor. Kesmişler tel örgüyü. Bir tane de ağaç merdiven. Çoluk, çocuk, cümbür, cemaat hepsi atlıyor öbür taraftan dağılıyor arazide. Afganistan'dan buraya nasıl geliyor bu adamlar?
Kaçak yollarla.
Bunlar ka- kaçak da olsa, mülteci de olsa arkadaş savaş bitti. Bayrama gidiyorsa ülkesine bitmiştir savaş. Yani bayram bayramlaşmaya gidiyorsa ha,
Ha, orada e, tamamen haklısınız. E, Gidip de on beş gün, yirmi gün ya da e, bir ay orada kaldığı zaman e, demek ki e, takip edilme ya da e, Esad tarafından diyelim e, tutuklanma tehlikesi kalkmış demektir.
bir de bayram yapabiliyor yani. Evet.
Mültecilik de o zaman kalkar.
Misafirlik bitmiştir bana göre. Ben öyle söyleyeyim yani. Yani biz kendi aramızda e, şey ya, misafir belli bir süre olması gerekir.
Orada aynen bayrama giden
Hatta hastanelerde misafirliğin de e, şeyinde ziyaretin de kısa olması makbuldür derler ya. E, şimdi artık kaç sene oldu bunların burada şey yapmaları. Burada durmadan çocuk üretiyorlar. Türkiye'de e, doğum oranı
Bu arada çocuk başına da para alıyorlar Türkiye'den.
tabii
normal.
Ve Avrupa'dan da alıyorlar.
E, tabii ki.
yüzde bir herhalde şey doğum oranı, orada yüzde beş. Fazla değil. on sene on beş sene sonra bunlar bir bölgeyi komple şeyini alırlar. E, belediye başkanlığı alırlar. Ondan sonra bir on beş sene daha geçer. Yarısını götürürler. Hiç şey yapmalarına gerek yok.
Zaten e, hükümet Avrupa'dan para almasaydı bu kadar mülteci de burada olmazdı.
Oyla oyla.
Tabii ülkemizde zaten e, mülteciler aldığında e, bir miktar Avrupa'dan da para alıyor bakması için ve biz kendi cebimizden de para veriyoruz.
E, parayla e, bir miktar değil, bayağı büyük bir miktardı.
Fakat o miktarı neden biz bilmiyoruz? Kişi başı.
altı milyar dolar.
Kişi başına kişi başına mı e,
Bunun hayır, onu kişi başına o zaman ne kadar olduğu belli değildi ama altı milyar dolar e, Avrupa'dan para girdi.
zaten şu anda beş altı milyarda şey, milyonda şey var.
Şu anda
Mülteci var. Bu bilinenler.
kontrol kontrolsüz girdikleri için, hani kontrolsüz girdikleri için ama para verildi. Avrupa'dan para verildi.
Valla
Bizim ülkemiz satılık.
şimdi şeyde polislere kafa tutmuşlar. Hatta iki tane Adana'da. Vatandaşın bir tanesi çekmiş kameraya. Fox'a gönderdim diyor, kabul etmedi diyor. Gösteriyor sizin gibi böyle gelmiş. E, telefondaki e, videodan gösteriyor. İki tane polisi de e, Yunus polisini yerde sürüklemişler böyle ya. Rezil etmişler. Kim bunlar? Kaç paralık adamlar? Ne hakları var? Gelsin adam gibi. Bir de ben şuna da karşıyım. Sınır çevresinde kasabaları korunsun. Anlatabiliyor muyum? Onlar için kasabalar yapılsın. Orada misafir edilsin. İş bitti miydi? Açsın kapıyı göndersin.
Ya bizim ülkemiz aslında hı hı.
Bizim e, bizim topraklarda mı, onların topraklarında mı?
O, bak sınır da olsun, onların da olabilir, bizim de olabilir. Problem değil.
Peki e, siz kim oluyorsunuz da başkasının ülkesine evler yapıyorsunuz?
Hakkınız var mı buna? Nasıl gidip de Suriye'ye ev yapabilirsiniz?
Hayır, şimdi ona yardım amaçlı yapıyorsun sen.
Ne demek yardım amaçlı?
E, tabii.
Ama kendi halkımız açlıktan ölüyor mesela.
Gelin, gelin de, gelin de benim arsama siz ev yapın bakalım.
E zaten adam kendisine sahip çıkamıyor ki. Rusya orada, Amerika orada, Türkiye orada. Daha bilmediğimiz kaç tane
Haksızlık haksızlıktır. Hiç kimsenin ülkesine girip de ev yaptıramazsınız. Bitti bu kadar.
Röportaj için çok